Tabii maalesef her yaz ayı geldiğinde hem ilimizde hem de ülkemizdeki gündem konularından bir tanesi de orman yangınları. Maalesef dikkatsizlik, tedbirsizlik neticesinde çıkan birçok yangında doğal güzelliklerimizi, insanımıza nefes olan ormanları kaybediyoruz. İlimizde de bu noktada sürekli olarak sizler de takip ediyorsunuzdur. Sürekli olarak uyarılarımıza devam ediyoruz. Bunun yanı sıra kamu olarak bütün tedbirlerimizi de almış vaziyetteyiz. Tabii tedbir deyince en önemli, en özellikli tedbir insanımızın kendince alacağı tedbirler oluyor. Onun için insanımızdan özellikle rica ediyoruz. Lütfen ormanlık alanlara mümkün mertebe girmeyelim. Giriyorsak da ateş yakmayalım. Orada sigara izmariti veyahut da cam ve benzeri çöplerimizi bu tip alanlar içerisinde bırakmayalım. Tabii bir diğer konu, biz bir tarım memleketiyiz. Tarım memleketinde maalesef sürekli uyarmamıza, sürekli eğitim çalışmalarında, çiftçiye eğitim çalışmalarında anlatmamıza rağmen bir diğer problemimiz de anız yakmalar. Anız yakmak suretiyle hem oradaki canlılarımızı hem oradaki toprak kalitesini kaybediyoruz. Hem de ormanlar ve yan komşu alanlardaki ekili alanlar içinde risk oluşturuyoruz. Sizler de takip ediyorsunuz. Zaman zaman sosyal medya sayfalarımızdan ve basına dönük paylaşımlarımızdan Olan olayları da paylaşıyoruz. Daha dikkat çeksin, daha farkındalık oluşsun diye. Maalesef hali hazırda da ot yangınlarıyla, arazi yangınlarıyla ve buradan sirayet eden orman yangınlarıyla da karşılaşıyoruz. Ama gerçekten bu noktada aldığımız tedbirler ve arkadaşlarımızın anlık gayreti, hızlı hareketiyle birlikte biz bu alanlardaki çıkan yangınların ormanlarımıza sirayet etmesini, sıçramasını önlemiş vaziyetteyiz. Ama insanlarımızdan, hemşehrilerimizden bir kez daha istirham ediyorum. Lütfen anız yakmaktan uzak duralım. Lütfen doğa içerisinde kontrolü olmayan piknik alanları bulunmayan yerlerde piknik yapmayalım. Doğayı hem yangın hem de kirletme suretiyle tahrip edecek davranışlardan kaçınalım. İşte geçen sizler de az önce ifade ettiniz. Merkez Tuzkaya mahallemizde bir adliye arkasında bir yangınla karşılaştık. Tabii durumu görür görmez hemen itfaiye teşkilatımızın yanı sıra orman teşkilatımızın yanı sıra emniyetteki bizim toplumsal olaylara müdahale araçlarımızla birlikte müdahale ettik ki evlere sirayet etmesin diye. Çok şükür evlere sirayet etmeden, insanımızın malına canına zarar gelmeden söndürdük. Ben bu vesileyle insanlarımıza lütfen bu konuda insanlarımızı duyarlı olmaya davet ediyorum. Ormanlarda bizim, çevrede bizim, Yozgat'ta bizim ve sadece bizim olmakla beraber değil, geleceğimizden bize emanet. Bu vesileyle de bütün hemşehrilerimi selamlıyorum.